Herkese merhaba arkadaşlar. Süre Yayınları paragraf soru bankamızın video çözümleriyle sizlerleyiz. Paragrafta anlatım, ÖSYM Aynası testimizle devam ediyoruz. Birinci sorumuzdayız. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi ağır basmaktadır? Milletlerin karakterine doğrudan tesir eden mitler elbette onların değer yargılarına da biçim vermiştir. Bu bağlamda mitleri salt güzel hikayeler olarak yorumlamak hatalı bir okuma olur. Öyle ki alt metinlerinde taşıdığı mesajlarla insanların fikirlerine, ön yargılarına, hatta hadiseler karşısındaki tepkilerine dahi bu anlatılar yön vermiştir. Dolayısıyla ataerkil toplumun inşasında da mitolojinin etkisini yok sayamayız. Burada herhangi bir tanımlamaya yer vermedik. Tanık gösterme, başka bir kişinin sözünden alıntı, e, alıntılama yapmadık. Bir işin uzmanından görüş almadık. Herhangi bir karşılaştırmaya ve olay örgüsüne de rastlamadık. Burada tamamen bizlere bilgi verildi. Açıklamada anahtar sözcüğümüz neydi? Bilgi. Burada da bize bilgi vermiş. Cevabımız C şıkkı olacaktır. İkinci sorumuzdayız. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerin hangisinden yararlanılmıştır? Araba yola çıktığında hava kararmak üzereydi. Kadastro memurunun sağında karanlık, uçsuz bucaksız, donmuş bir düzlük uzanıyordu. O yana gidecek olsa sonunu bulamazdı insan. Düzlük ufukta sonbahar akşamının kızıllığıyla birleşiyordu. Yolun solunda geçen yıldan kalmış tınazlar mı yoksa ağaçlar mı oldukları kararmakta olan havadan anlaşılmayan bir takım yükseltiler vardı. Ortalık sakin, hava buz gibi ayazdı. Kadastro memuru önünü göremiyordu. Arabacının geniş ve hantal sırtı onun görüş açısını bütünüyle kapatmıştı. Burada herhangi bir tanım verilmedi. Bir tanık göstermede bulunulmadığı örnekleme de yok. Sayısal veri de göremedik. Burada ne yaptı arkadaşlar? Bizlere baştan sona kadar betimleme yaptı. Mekan tasviri yaptı. Burayı bizim gözümüzde canlandırmamız için bize tarif ettiği adeta kelimelerle resim yaptı. Bu yüzden cevabımız betimleme olacaktır. Cevabımız C şıkkı olacaktır.
Üçüncü sorumuzdayız. Bu parçadan hareketle Sabahattin Ali'nin tercih ettiği anlatım özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Sabahattin Ali anlatımında ifadesini süslemeye değil, tabiat ve insanların özelliklerini anlaşılır bir dille belirtmeye önem verir. Kuvvetini kelime oyunlarından değil, gerçeğin ayrıntılarına dikkat etmekten alır. A. Açıklık. Açıklık, herkesin aynı şeyi anlayacak şekilde bir dil ve üslup kullanmaktır. A şıkkı değil. B. Özgünlük demiş. Özgünlük neydi? Başkasını taklit etmemek, kendine özgü olmaktı. C. Duruluk. Durulukta gereksiz sözcük kullanmıyoruz. C şıkkında eledik. E şıkkında akıcılık demiş. Akıcılık neydi? Söylenmesi, telaffuzu, okuması zor olan sözcükleri kullanmıyorduk. E şıkkında elemiş olduk. Yalınlık neydi arkadaşlar? Yalınlık söz sanatlarından, süsten, gösterişten uzak olmaktı. Bakın burada ne demiş? Anlatımında ifadesini süslemeye değil, anlaşılır bir dille belirtmeye önem verir demiş. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuzdayız. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Astronomlar bir yıldızın zaman içinde nasıl gelişeceğini anlamak için grafikler hazırlamaktan hoşlanırlar. Kullandıkları en ünlü grafik Hertzsprung-Russell diyagramıdır. Bu, yıldız ısısının aydınlatma gücüne orantısını gösteren bir çizimdir. Çoğu yıldız çizimde ana kol olarak adlandırılan yerde hem dar hem de dönen bir bantta yer alır ve çekirdeklerindeki hidrojeni kaynaştırdıkları sürece burada kalır. Bir yıldızın kütlesi onun ana kolda ne kadar kalacağını belirler. Yıldız hidrojen atomlarını birleştirmeyi bıraktığında rengi ve parlaklığı yavaş yavaş değişir. Sonunda da yıldız ana koldan çıkarılarak başka bir diyagrama geçer. Güneşin kütlesinin yaklaşık dörtte birinden küçük yıldızlar evrimleşerek beyazlaşır. Burada A şıkkında ikileme demiş. Bakın burada yavaş yavaş ikilemedir. A şıkkını eledim. C şıkkında karşılaştırma, en ünlü grafik derken eni gördüğümde hemen ne yapacaktım? Karşılaştırmayı eleyecektim. D şıkkında açıklama demiş. Zaten buradaki parçamız baştan sona kadar ne yaptı bize? Bilgi verdiği açıklamada bulundu. O yüzden D şıkkını da eledim. Yine baktığımda küçük yıldızlar derken yaklaşık dörtte birinden, güneşin kütlesinin yaklaşık dörtte birinden küçük yıldızlar derken nitelemede bulunduk. Burada kişileştirme yoktur. Kişileştirme neydi peki? İnsan dışındaki varlıklara insana ait özelliklerin verilmesiydi. Burada böyle bir durumla karşılaşmadık. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır.
Beşinci sorumuzdayız. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bahçemizde duran asıllık çınarın bir yorgan gibi üstümüzü örten gölgesi altındayız. En iyi ve en kötü anılarımızı konuştuğumuz, birbirimizle dertleştiğimiz yerdeyiz. Usul usul çiseleyen yağmura aldırış etmeden, bazen sertleşen rüzgara kulak asmadan konuşmaya devam etmekteyiz. Gerçekleştirdiğimiz ve gerçekleştiremediğimiz hayallerimizin üstüne uzanıp gökyüzünü seyretmekteyiz. A şıkkında benzetme demiş. Bakın burada bir yorgan gibi derken benzetmeyi gördüm. B şıkkında yineleme demiş. Usul usul derken yineleme yaptık. C şıkkında betimleme. Bahçemizde duran asıllık çınarın bir yorgan gibi üstümüzü örten gölgesi. Burada zaten bir betimlemeyle karşı karşıya gelmiştik. Yine devam ettiğimizde en iyi ve en kötü derken burada enleri gördüm. Karşılaştırma vardır diyeceğim. Burada herhangi bir şeyin bize tanımı verilmedi. Burada tanımlamaya yer verilmedi. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Altıncı sorumuzdayız. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şair Orhan Veli, ortada doğru dürüst şair yokken meşhur olmuş kişiler şeklinde tarif ettiği bazı edebiyatçıların dar zihniyet kalıplarına fazla öfke duymaktadır. Anlamadıkları eserlere hoşlanmıyorum diyerek yaklaşanları eleştiren sanatçı, edebiyatçı ya da eleştirmenlerin bir eserin değerini, anlamını fark etmemesini kabul etmez. Goethe'nin anlamadığınız şeyin sahibi de olamazsınız tespitine yer vererek düşüncesini destekler. Belki de Orhan Veli'nin sade üslubunun arkasında şu durum vardır. Anlaşılmama korkusu. Orhan Veli, Cemal Süreyya'dan daha tumturaklı dizelere yer verebilirdi. Belki de bu anlaşılmama korkusu bir sarmaşık gibi sarmasaydı yüreğini. A şıkkında karşılaştırma yapılmıştır demiş. Bakın burada daha sözcüğü bize karşılaştırmayı verdi. B şıkkında tanık gösterme, evet burada Goethe'nin sözlerine yer vermiş. Anlamadığınız şeyin sahibi de olamazsınız demiş ve tanık göstermiş. İkileme derken burada doğru dürüst ikilemedir. C şıkkında elemiş olduk. E şıkkında somutlama. Bakın korku normalde soyut bir kavramdır. Ama korkunun bir sarmaşık gibi yüreğimizi burada sarmaktan bahsetmiş, bir sarmaşık gibi sarması somutlamadır. E şıkkında elemiş olduk. Soyut bir varlığı sanki somutmuş gibi gösterdi bize. D şıkkında amaç sonuç cümlesine yer verilmiştir demiş. Burada amaç sonuç cümlesi bulamadık. Cevabımız D şıkkı olacaktır.
Yedinci sorumuzdayız. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Yesemek Taş Ocağı ve Heykel Müzesi, UNESCO Dünya Kültür Mirası geçici listesinde yer alan önemli bir müzedir. Bu müze, Hitit Devleti zamanına ait olduğu düşünülen, antik dünyada eşi ve benzeri olmayan açık hava müzesidir. Yesemek milattan önce ikinci yüzyıl ile milattan önce sekizinci yüzyıl arasında Yakın Doğu'nun en büyük taş ocağı ve heykel işleme atölyesiydi. Burası İslahiye ilçesinin yirmi iki kilometre güneydoğusunda bulunan Yesemek köyünün Karatepe sırtlarında yer almaktadır. Yerli halk Hurrilerin çalıştığı atölye bölgenin Hitit hakimiyeti altına girdiği milattan önce bin üç yüz yetmiş beş bin üç yüz otuz beş yılları arasında İmparator birinci Şuppiluma zamanında işletmeye açılmıştır. A şıkkında açıklamaya yer verilmiştir demiş. Zaten burada bize baştan sona kadar bilgi verdiği açıklamada bulundu. B şıkkında karşılaştırma yapılmıştır. Bakın burada yine en iyi yakaladım, en büyük taş derken yine karşılaştırma, çoğullaştırma. Burada yılları derken çoğul ekini gördüm, çoğullaştırma. Tahminde bulunulmuştur. Burada Hitit Devleti zamanına ait olduğu düşünülen derken kendi tahminini yansıtmış oldu burada bizlere. Tahminde bulunulmuştur diyeceğiz. Burada herhangi bir kurmaca yok. Herhangi bir kurgu yoktur. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Sekizinci sorumuzdayız. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ay az önce göründü pencereden. Kaldırıp başımı şöyle bir gökyüzüne baktım. Yalnızlığım seni bekledi şu sol yanımda. Bir de sekiz sene önce bırakıp geldiğim anılarım. Yıldızlar gökyüzünde dizi diziydi bu gece. Gözlerin geldi aklıma, bana insanlığı hatırlatan sözlerin. Güzel meleğim, nasıl unutabilirim ki seni? Biliyorum garip ama belki de sen benim en onurlu öğretmenimdin. A şıkkında betimlemeden yararlanılmıştır demiş. Burada gökyüzünde yıldızların dizi dizi olması burada yine bir betimlemedir. Ay az önce göründü pencereden, bunlar betimlemedir. Soyut bir kavramın somutlaştırılması, yalnızlığın beklemesi, burada soyut bir kavramdır yalnızlık ve somut bir varlıkmış gibi somutlaştırılmış, bekliyor demiş. Aynı zamanda bu yalnızlığın kişileştirilmesidir. Beklemek çünkü insanlar için kullanılan bir tabirdir. Ancak burada yalnızlık kişileştirildiği için insan dışındaki bir varlığa aktarılmıştır bu özellik. Öznel anlatım burada baştan sona kadar zaten Öznel bir anlatım kullanmış. Kendi duygularını, kendi yorumlarını burada bize vermiş. O yüzden E şıkkını da eledik. Herhangi bir karşıtlık, herhangi bir tezat burada zıtlık bulamadık bu parça içerisinde. Bu yüzden karşıtlıklardan yararlanılmıştır diyemiyoruz. Bunu söyleyemiyoruz. Cevabımız D şıkkı olacaktır diyoruz. Dokuzuncu sorumuzdayız. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi vardır? Cesaret hayatın huzur bağışlamak için talep ettiği fiyattır diyen Amelia Earhart içindeki cesaret genç yaşta hayatını kaybetmesine neden olsa da sevdiği şeyi yapmanın huzurunu yaşadığı sürece hissetti. Zor geçen çocukluk günlerinin ardından yetişkinliğe adım atacağı günlerde İkinci Dünya Savaşı patlak verdi ve bu cesur kız savaştaki askerlere destek olmanın kendince bir yolunu buldu. Burada pekiştirmeli bir sözcüğe rastlamadık. Herhangi bir öneri bulunulmadı. Birinci kişili anlatım yok burada. Üçüncü kişili anlatım var ve farklı duyular ile ilgili ayrıntılar verilmedi burada. A şıkkında mecazlı söyleyişten bahsettik. Bakın burada yetişkinliğe adım atmak burada mecazlı bir söyleyiştir. Burada bir deyim kullanılmış. Mecaz anlama gelecek bir deyim kullanılmış. Cevabımız A şıkkı olacaktır. onuncu sorumuzdayız. Bu parçanın anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A B D'de iki bin on altıda hayata geçirilen yiyecek ve içeceklerin ne kadar şeker içerdiğine dair etiket bulundurma uygulaması sayesinde kardiyovasküler hastalık ve diyabet vakası sayısının bir milyon azaldığı düşünülüyor. Amerikalıların tatlıya olan düşkünlüğünün önüne geçmeyi amaçlayan etiket uygulamasının halk sağlığı için oldukça büyük bir kazanç sağlayacağı düşünülüyor. Yayımlanmış yeni bir çalışma ise bir gıdaya veya içeceğe eklenen şeker miktarını da veren güncellenmiş etiketlerin A B D'li bir yetişkinin günlük şeker tüketiminde yaklaşık yarım çay kaşığı azalmaya yardımcı olabileceğini öngörüyor. Circulation dergisinde yayımlanan çalışmaya göre etiket uygulaması gelecek yirmi yılda yaklaşık üç yüz elli bin kalp damar hastalığını ve yaklaşık altı yüz bin diyabet vakasını önleyebilir. A şıkkında tahminlerde bulunulmuştur demiş. Evet, burada bakın, burada bir tahmin var, önleyebilir. Yine düşünülüyor demiş. Yine öngörüyor demiş. Bunların hepsi tahmindir. Sayısal veriler, bakın burada rakamları gördük. üç yüz elli bin, altı yüz bin.
C şıkkını eledik. Nesnel anlatım burada bilimsel verilerle konuştuğu için nesnel anlatımdan yararlanılmıştır. Yine niteleyici sözler burada çizmiştik. Yeni bir çalışma derken nasıl bir çalışma? Yeni, nasıl etiketler, güncellenmiş etiketler, bunların hepsi niteleyici sözlerimizde, ancak duyular arası bir aktarma yapılmamıştır burada. Neydi duyular arası aktarım? Mesela bir şeyin keskin olması dokunma duyusuyla ilgilidir. Bir bıçağın keskin olması dokunma duyusu. Ancak söz işitme ile ilgilidir. Keskin sözler dediğimde işte burada ne yaptım? Duyular arası aktarım yaptım, ancak burada böyle bir durum yoktur. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. on birinci sorumuzdayız. Yukarıdaki numaralanmış yerlerden hangisi karşısındaki kavramla ilişkilendirilemez? bir. Göz kırpmanın öncelikli amaçlarından biri gözü sürekli olarak nemli tutma çabasıdır. Evet, burada ne yaptı? Bize bir bilgi verdi, açıklama yaptı. O yüzden A şıkkını eledim. iki. Bebeklerin gözünün ön tarafında dış dünya ile temas eden kısım yetişkinlere göre daha küçük olduğu için bebek gözü daha geç kurur. Burada neden geç kuruduğu ile ilgili ne yaptı bize? Neden sonuç ilgisi kurdu. O zaman B şıkkını da elemiş oldum. dört. Yetişkinler yüksek dikkat ya da görsel takip gerektiren durumlarda daha az göz kırpma eğilimindedir. Daha iyi gördüm, karşılaştırmayı yakaladım. O zaman dördü de D şıkkını da ele-, eliyorum. beş. Bebeklerin yeni geliştirmeye başladıkları görsel deneyim ile dış dünyayı sürekli anlamlandırma ve tanımaya odaklanma çabalarının göz kırpma sayısını azalttığı belirlenmiştir. Burada göz kırpma sayısının azalttığı bir saptamayla bulunmuş. Neden? Çünkü demiş ki burada yeni geliştirmeye başladıkları görsel deneyim ile dış dünyayı sürekli anlamlandırma ve tanımaya odaklanması sonucu göz kırpma sayısı azalmıştır diyor. Burada bir saptamada bulundu. E şıkkında elemiş olduk. üçe bakalım. Bebeklerin uzun uyku süreleri gözlerinin daha uzun süre nemli kalmasına olanak sağlar. Burada herhangi bir abartma yapılmadı. Abartma burada ilişkilendirilemez. Cevabımız C şıkkı olacaktır. on ikinci sorumuzdayız. Bu parçanın anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ormanın derinliklerinde ilerlemeye devam ettiler. Hepsi korkusuz bir şekilde emin adımlarla yürüyordu. Hedefleri bir günlük yürüme mesafesindeydi. Bir aksilik olmazsa ertesi gün bu saatlerde ulaşmak istedikleri köyde olacaklardı. Ağaçlardan gelen tılsımlı seslere kulak verdiler.
Rüzgarın kulaklarına fısıldadığı huzur veren şiiri dinlediler. Şimdi adımlarını daha hızlı ve sağlam atıyorlardı. A şıkkı olaylar oluş sırasına göre verilmiştir. Evet, burada öyküleyici bir anlatım var. Olaylar oluş sırasına göre verildi. B şıkkı düş gücü demiş. Evet, ağaçlardan gelen tılsımlı sesler burada bize düş gücünden yararlanıldığını vermiş. C şıkkı kişileştirme. Rüzgarın kulaklarına fısıldadığı şiir. Rüzgar şiir okuyamaz. Burada kişileştirme yapıldı. Yine daha hızlı derken karşılaştırmayı yakaladım. Burada ikilemeler kullanılmıştır demiş ancak burada ikilemelere yer vermemiş. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır.